Cümleten herkese selam aleyküm. Bir tanem sana da selam aleyküm. Hayırlı sabahlar. Beni görüyorsun biliyorum. Annem, babam, amcam, babaannem, kardeşim Mehmet, amcam, babam. Hepiniz beni görüyorsunuzdur biliyorum. Her sabah size gelmeye çalışacağım. 52'sine kadar ama ondan sonra da haftada bir gün veya iki gün geleceğim. Bir de arkadaşlar, benim kanalımı takip eden arkadaşlar, benim numaram olan arkadaşlar lütfen bana mesaj atarsanız memnun olurum. Bakın sesime bakın. Her gün 25-30 kişi arıyor ve dayanamıyorum. Ağlıyorum, üzülüyorum. O yüzden lütfen bana mesaj atın. Beni seven, sevmeyen dostlarım varsa lütfen bana mesaj atsın. Bak beni seviyorsa bir süre bana mesaj atın yani. Konuşamıyorum. Bakın gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi, gördüğünüz diyorum da yanlış söyledim. Duyduğunuz gibi lütfen sesimi de duyuyorsunuz. Lütfen bana mesaj atın. Ne olursunuz. Hepinizi seviyorum. Bir tanem. Bak senin begonvillerin açtı biliyor musun Nurten? Bak vallahi. Bak sevdiğin için bak bu da yeşerdi. İki tane getirdim yine getiririm. Bak herkes sana çiçek getirmiş. Ayten, Meryem. Allah razı olsun. Bak herkesten bak ne güzel sana çiçek getirmişler. Daha ne istiyorsun? Ben de adını yazdırdım oraya. Oh. Resmini yapıştırmak isterim ama bir tanem hep güler yüzlü resimlerim var. Bir tane somurtmamışsın. Bir tane. Bir tanem benim, bir tanem. Ben dünyada böyle bir eş bulamam. Bulamam. Kimse de bulamaz. O yüzden herkes hakkını helal etsin. İnşallah öbür tarafta Peygamber Efendimiz'e cennette komşu olmuştur. Ama bu %100 olur. Ben bunun gibi namaz kılan, Kur'an'ı ezbere biliyor arkadaşlar. Yasin'i ezbere biliyor. Bir de benim Zemzem teyzem var, bir de o. Annem, babam. Kur'an'ı ezbere bilirlerdi. Ama bilen arkadaşlar da vardır. Bir de Yunus Yılmaz diye bir arkadaş var. O da ezbere biliyor. O Yunus Hoca diyoruz ama o da hayırsız çıktı. Ne yapalım? Arayan soran arkadaşlarım, çok arayanlar vardı. Ama herkes ilişkiyi kesti. Ne hikmetse. Herhalde ben de biraz yaşlandım arkadaşlar. Allah ne yapalım? Allah herkese huzur ve sağlık versin. Birazdan bu duam bittikten sonra sularını da vereceğim. Bir tanemin burada kayısısı var. Arkada da şeftali var. Çekirdek ekmeği acaba çıkar mı? Eli ne kadar uğurlu. Yazda vişne ekti, şeftali ekti. Allah onu yemeği kısmet etti ona da. Çok seviyordu ekmeği, çiçekleri. Vallahi işte evde evimizde oturmadığımız için maalesef çiçeklerimiz